Vallahi öyle sizin halledebileceğiniz gibi bir şey değil ama... Debriyaj balatasını yakmışsınız, bagalit kokuyor.
O pek mümkün değil çünkü geçen hafta değiştirdim ben balataları.
Değiştirdim derken?
Değiştirdim derken ben bizzat kendim değiştirdim. Ben biraz anlarım da üstünüze afiyet bu işlerden. Ve triger kayışı diyorum size.
Triger kayışı olduğuna katılmıyorum. Öyle olsa araba su kaynatır.
Valla hastaya koyduğum teşhisi sizinle tartışacak değilim beyefendi. Triger diyorum, triger kayışı.
Her halükarda sizin halledebileceğiniz bir şey değil. Tamirciye götürmeniz şart.
Efendim?
Kamera şakası mı bu?
Kamera şakası kardeşim, aynen.
Kamera nerede?
Şeyde abi bak ağacın arkasında el salla. Rabbim ya Rabbim.
Nerede?
Hadi kardeşim iyi günler sana.
İyi günler.
İyi günler.